Çünkü çok güzel e, hisseler ve kripto paralar önümüze dökülecek. Gördüğünüz gibi herkes korku içinde, hem de aşırı korku içinde. Ama işte bildiğiniz gibi bizim bakış açımız çok çok farklı. Biz belirsizliğin içinde tatlı tatlı konumlanıyoruz. Bu hafta nasıl bir dağılım önerisi derseniz riskli varlıklarınızı yüzde elli beş seviyesinde tutabilirsiniz. E, bu hafta değer ve defansif sektörlerde biraz daha yüksek olabilir. Hani kısa vadeli al sat için biraz daha yükselebilir. O tarafa kayış olabilir. Ama onun haricinde yüzde yirmi yirmi beş mutlaka e, likitte paranız kalsın. Çünkü çok güzel e, hisseler ve kripto paralar önümüze dökülecek. Biraz daha olabildiğince likite yaklaşmak, yani malda durmaktansa nakitte durmayı bu dönem için tercih ediyorum. Çünkü fırsat geldiğinde e, paramız olmadığında bildiğiniz gibi o fırsatın gelmesinin bir anlamı da olmuyor. Bu noktada finansal okuryazarlığın e, ne kadar çok kişi tarafından ulaşılırsa, ne kadar çok kişi bu noktada söz sahibi olursa hep birlikte daha güçlü bir toplum ve birey olarak daha zenginleşmiş oluruz. Önümüzdeki dönem bence çok güzel fırsatlar var. Bunu kaybetmememiz lazım. Bunun için hem finansal okuryazarlığınızı geliştirin, hem seviye eğitimlerini alın, hem de takipte kalın diyorum.